Josef Bican kimdir ve onun hayat hikayesi? İki ayrı ülkenin de tarihine geçmeyi başarmış çok sayıda futbolcu yoktur. Yine çok az oyuncu savaşın gölgesinde parlamayı sürdürebilmiş ve Pele, Puskás ve Müller gibi oyunculardan daha çok gol atmayı başarmıştır. Bahsettiğimiz isim çok özel bir futbolcu, Josef Bican. Josef Pepi Bican. beş yüz otuz maçta sekiz yüz beş gol atmış ve ligde on iki kez gol krallığına ulaşmış. Bu başarısı sayesinde Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu I F F H S tarafından yirmi yüzyılın altın ayakkabısıyla onurlandırılmış. yüz metreyi on sekiz saniyede koşabilen, penaltı vuruşlarını her iki ayağıyla da yapabilen oyuncu. Tam bir gol makinesiymiş. yirmi yedi yıl süren, bin dokuz yüz yirmi sekiz ila bin dokuz yüz elli beş kariyerinin bir benzerini daha bulmak neredeyse imkansız. Peki, bu müthiş futbolcu ne oldu da Wonder Team'in bir parçası olduğu? Doğduğu yer Avusturya'yı bırakıp anne ve babasının vatanı Çekoslovakya'ya geçmişti. Bican'ın emeklilik günleri bin dokuz yüz seksen dokuza dek oldukça zor geçecekti. Savaş sırasında ve Viyana'daki günlerinde Bican'ın ünlü aktörlerle olan arkadaşlığı ona futbol yıldızlığı dışında bir itibar sağlamıştı. Bican'ın popülaritesi ve Komunistika Strana Československa, K S K'ye katılmayı ısrarla reddetmesi onu komünizm karşıtlarının tarafına çekmişti. K S C ülkedeki hakimiyetini arttırdıkça popülerliği başına dert olmaya başlamıştı. Slavya'nın çoğunluğu orta sınıf olan destekçilerinden gelen yardımla burjuvanın bir parçası gibi resmedilmesi Bican'ın itibarını zedelemişti. Oğlunun geçirdiği zor dönem hakkında konuşan anne Ludmila, arkadaşlarımızı kaybetmiştik. Telefonumuz çalmıyordu. Pepi Derneği ziyarete gittiğinde herkes ona selam bile vermeden orayı terk ediyordu. Kimse bize destek vermiyordu, diyor. Bican, altmış dört yaşına dek teknik adamlık yaptıysa da, Komünist Parti'nin onun etkisini azaltmak adına verdiği uğraşlar yüzünden önce alt liglere, daha sonra da ülke dışına çıkmak zorunda kalmıştı. Çekoslovakya'ya geri döndüğünde, Bohemya ekibi Sokak Benesov'a dönse de, daha sonra bin dokuz yüz seksen dokuza dek Holsovice demiryollarında çalışmak zorunda kalmış ve yeniden yoksulluğa adım atmıştı. bin dokuz yüz seksen dokuzda konuştuğunda diyor ki, sağlığını kaybetmek bir yana, fakirleşmek, bir kimsenin başına gelebilecek en kötü şeydir. bin dokuz yüz seksen dokuzdan sonra Bican'ın hayat kalitesi daha iyi hale gelmişti. Sahip olduğu mülkü geri verilmiş. İtibarı yeniden kendisine iade edilmişti. Ve ayrıca başarıları tanınmıştı. Bican'ın reddettiği bir ödül yüzünden savaş sırasında attığı goller geçersiz sayılmıştı ancak iki bin yılında I F F H S ona yüzyılın altın ayakkabısını vermiş ve o dönem attığı iki yüz yirmi golü de saymıştır. Aralık iki bin birde kalp rahatsızlığı dolayısıyla seksen sekiz yaşında hayata gözlerini yumdu büyük golcü.
yüz doğum gününü kutlamak maksadıyla iki bin on üç yılında Slavia taraftarları bir Prag derbisi sırasında onu mozaikler ve pankartlarla anmıştı. Savaş sonrası yoksulluk içinde Viyana'da dünyaya gelen futbolcu, o günlere nazaran çok daha rahat bir şekilde devrim sonrası Prag'ın da hayata veda etmişti. Hayatı birçok açıdan ders niteliği taşıyordu. Avrupa'nın en kanlı iki savaşından etkilenmiş bir yaşam, hangi tarafta olursanız olun. Bican'ın asla tartışılmayacak yanı, onun müthiş golcülüğüydü. Bugün Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi gibi süper golcülere hayranlık duysak da, Bican'ın yaptıkları, onu sonsuza kadar büyük bir hayranlıkla anmamıza yeter de artar bile.